Şimdi çikolata zararlı değil mi? Okuyoruz hep, uzmanlar yememesi gerekiyor diyor.
Lan sen nerede okuyorsun? Senin okuma yazman mı var?
Senin annenin okuma yazması yok mu?
Yok oğlum ya. Bana geçen bir tane kitap aldı. Her şeyi bana soruyor. Bu ne kinyas diyor, köpek diyorum. Aa evet köpek diyor. Kedi diyorum. Oha kedi diyor. Bu ne diyor? Kanguru diyorum. Ee, kanguru diyor. Boğazıma kaçmıyor.
Helal helal.
Kanguru diyor. Bilse bana sormazdı ki. Allah çikolatasını da kahretsin.
Doğru. Demek ki benim annemin de okuma yazması yok. O da bana soruyor. Bu ne diyor?
Yalnız kinyas yiyor Tuğba Hanımcığım.
Hmm, aman yesin. Uzmanların dediği çocuk bu değil. Ne yapalım yesin. Zaten ne yürüyebiliyor, ne konuşabiliyor ya. Bak bu çocuğa, bu çocuk da böyle göz göze gelince benim moralim bozuluyor.
Çok haklısın, çok haklısın.
Nasıl bakıyor?
Ay bu ne? Bu ne Allah aşkına?